Bir şey mi oldu?
Şey, su alacağım da yanıma unutmuşum.
Tamam tamam. Sen geç, ben alırım sana.
Yok yok ben alırım. Nerede?
Bak kafe hemen şurası. Ben de setimi bitirip gelirim. Abimler de gelecek zaten birazdan.
Onlar ne alaka?
Sürpriz.
İyi, peki. Merhaba. E, su alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Oo, kimleri görüyorum. Ne haber?
İyi sen?
Sen de mi geliyorsun artık buraya?
Yani öyle görünüyor.
Hı, tabii. Yalıda olsa evde olmaktan iyidir. Ferit nerede? Havuzda mı?
Gelir birazdan.
Ay, evlendikten sonra çok saldı o da kendini. Arayı kapatması <laughs> lazım.
Ne, işe başladı ya Pelin. Belki o yüzdendir.
Sanmam. Mesela lisede okulu asardı ama sporu asla asmazdı. Gerçi o zaman kürek takımındaydı. Hatta Gülgün teyze hiç ses çıkarmıyordu o yüzden.
Hmm, çok iyiymiş. E gelir birazdan. Eski günleri yad edersiniz beraber.
Kahve alacağım, ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Bir filtre kahve alabilir miyim? Ee, sustun.
Ne konuşmamızı isterdin Pelin'cim?
Mesela İstanbul'a alışabiliyor musun? Merak ediyorum. Yani Antep'ten sonra nasıl geliyor buralar? Zordur diye düşünüyorum adapte olmak falan. Antep'te de spor salonu var mıydı? Sen orada spora gidiyor muydun?
Antep'te tabii ki spor salonu var Pelin. Ama ben gitmiyordum.
Hı. Tabii İstanbul'a gelince dikkat etmek gerekiyor. Yani Antep'te etsen ne etmesen ne. Burada rekabet çok. Ha, e, ablamlar da burada mı yaşayacak artık?
Belli değil.
Ablan demişken o nasıl? Neler yapıyor? O senden daha çok sıkılıyordur bence burada.
İstiyorsan sana onun numarasını vereyim. Sen sor, olur mu? Hem siz bayağı bir yakınlaşmışsınız birbirinizle. Öyle duydum.
Komik kız.
Pelin.
Ha, haber?
İyidir. Ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne demek ne yapıyorsun? Burası benim de spor salonum ya. Nesi tuhaf?
Geldiğini haber vermedin ya hani.
E, açsaydın haberin olurdu. Ben aradım ama sen duymadın galiba.
E otursana Ferit'ciğim, ayakta kaldın. Gel lütfen.
Ben buraya geldim, Seyran'ı gördüm yalnız. Oturayım dedim, sohbet ediyoruz. Hatta ablasından bahsediyorduk.
Şaka mı yapıyorsun sen Perocuğum? Çok mu komik?
Ne diyorsun sen ya? Spora geldim, kızı burada yalnız gördüm. Yanına oturdum. Ne var bunda? Yasak mı? Ha, öyleyse söyle o zaman, bundan sonra dışarıda bir yerde gördüğümde görmezden gelirim.
Benim bir şey söylememe gerek var mı sence Pelo? Toplum içinde ikinizin, ikimizin, hatta üçümüzün görünmemesi gerekiyor yani. Bu çok net ve basit bir şey değil mi sence?
İyi. Peki tamam o zaman. Özür dilerim, bir daha olmaz. Ben ikinizi yalnız bırakayım.
Hep mi öküzdün yoksa sonradan mı böyle oldun?
Öküzlükle ne alakası var Seyran ya?
Nasıl ne alakası var? Çok ayıp şu kıza yaptın şu an.
Ne yaptım ben? Hayır, onun yaptığı daha ayıp bir şey bence. Bu arada gerçekten geldiğinden filan haberim yok.
Masa tenisi biliyor musun?
Ne?
Masa tenisi. Masa tenisi ya. Tenis var ya hani. Onun bir küçüğü. Böyle daha küçük raketler, küçük bir masa, küçük bir top. Bildin mi? Hı?
Çok komik. Biliyorum tabii de ne alaka?
Hadi oynayalım diyecektim.
Ya sen Antep fıstığına bak ya, masa tenisi de biliyormuş.
Nerede oynuyoruz? Hı?
E gel alayım senin bir aklına. Gel bakayım.
Aynen aynen. Kesin alırsın aynen.
Az sonra sana gösteriyorum.
Asıl. Aynen göster.
Sen tabii benim nasıl masa tenisi oynadığımı bilmiyorsun değil mi?
Göster bakalım. Sen benim bilmiyorsun. Şimdi az, biraz sonra göreceksin nasıl oynadığımı.
Çok iyi. Peki.
Hadi bakalım.
Gel bakalım. Al.
Evet.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben öyle boş oynamam ama. Bir şeyine oynayacağız.
Hı. Neyine? Kazanırsam üniversiteye giderim.
Çüş.
Ne çüş, ne oldu? Korktun mu?
Korktun mu mu?
Hı.
Hani üzüldüm sana sadece.
Aa, niye?
Hayallerini bu kadar çabuk harcamasaydın keşke be Seyran.
Allah Allah. Bak sen şuna. Bakalım maç bittiğinde de böyle konuşabilecek misin? Haydi.
Okey. O zaman bu maçın sonunda ben sana üniversiteyi veriyorsam benim de büyük bir şey istemem lazım değil mi?
Ne gibi mesela?
Ne gibi? Eğer ben kazanırsam mesela dedemin torun isteğini gerçekleştireceğiz. Var mısın?
Boş hayal kurma. Hadi at topu.
Ne hayal ya? Senin üniversite okuman ne kadar hayalse bu da o kadar hayal. Korktun mu? Bak eğer korktuysan bir şey demeyeceğim. Hemen bitiriyoruz maçı. Burada. Başlamadan. Hı?
Ya ne korkacağım be? Senden mi korkacağım ben? Benim kendime güvenim tam bir kere, tamam mı?
Ee o zaman var mısın?
O zaman anlaştık.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
E hadi bakalım. Seyran Ana. Yakıştı yakıştı.
Haydi haydi at.
Isınalım biraz. Gel. Karavana. Güzel. Devam.
Yes. Beş iki.
Ona dokuz. Bravo.
Yes! On on.
On ikiye uzar.
Aa niye? Ne oldu? Korktun mu?
Nasıl niye uzuyor? Oyunun kuralı bu.
Bir dakika, bir dakika videoyu çekiyorum.
<laughs> Vallahi oyunun kuralı böyle ya.
Güvenmiyorum sana, gel buraya. Gel buraya.
Allah Allah. Hı.
Kameraların. Hı. Evet. Maç şu anda on on. İki sayı alan kazanacak. Eğer ben kazanırsam üniversiteye gitmeme izin verilecek. Ve Ferit Korhan bunun sözünü verdi bana tabii ki. Evet, e, siz Sayın Ferit Bey, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet doğru. Sözünü verdim. Zaten kazanamayacağına göre sorun yok. <laughs> Şöyle de bir şey var ama ben kazanırsam da hanımefendi hamile kalacak. <laughs> Ayıp ya.